Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynuyoruz. FIFA Mobile 21 oynuyoruz. Arkadaşlar, FIFA Mobile üzerinden ilk videom. Bu ne? Okey, kapat, istemiyorum seni. Arkadaşlık isteğini. Tamam. Ne oldu? Ha, tamam. Arkadaşlar, şimdi başlayalım videoya. Devam. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizden en az istediğim like sayısı 5 like. Ne olur beni kırmayın, atın. Arkadaşlar, yorumlarda da yazın hangi şeyi alalım. Adı neydi? Hangi oyuncuyu alayım kadroya? En fazla maksimum 720 bin liram var çünkü. Ona göre söyleyin, alayım. Kadrom güzel arkadaşlar gayet. Şimdi oyuna geçelim. Yine buradan 4 Futbol buna gireceğim şimdi arkadaşlar. Ve buradan bir oyuncu alabilirim şimdi. Gelebilir yani arkadaşlar. Oo, of. Arkadaşlar, 4 saat sonra şu oyuncuyu alacağım. David Santrofor. Çok güzel oyuncu. Bana göre. Burada ne var da. Bunu da almak çok zor. Şimdi buradan buna kaç lira veriyor lan insan? Oha, 5000 istiyor. Ne 5000 sen mübarek, bana dalga mı geçiyorsun? Hii, arkadaşlar bize belli değil. Ben buna verdiğimde kaybedersem da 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 da. İşte şimdi böyle burası olmaz. Biz de şeye gidelim o zaman. Yıldızlı geceye gidelim. Arkadaşlar, çok yeni şeyler geldi bu oyuna gerçekten. Ya şu karşıma çıkıyor ya arkadaşlar, olmuyor. Şimdi geçelim şuradan 4 enerjiye. Bam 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 yapalım. Şöyle. Bir dakika, şuradan bir dakika beklerseniz. Şunu kapat. Açık istiyorsun. Tamamdır arkadaşlar. Videoya geçelim yine. Tamamdır. Haydi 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 haydi. Şimdi giriyor arkadaşlar FIFA Mobile. Bekleyelim açılmasını. Açıldı. Sen git. Hop. Güzel. Hayır. Hocam. Vuramadım. Yes, güzel. Yes, tamamdır. İlkini Allah çarptı. Oha lan, bakmadım halde vurdum. Hop. Full de full gidiyor. Yes, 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 yes.
Tüh. Neyse full de full yapmayı başardım. Harika. Tam 8900 oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Keskin alma, tamam onları geç. Bir tane de altın hediye gelebilirmiş. Bam. Yeni uygulama geldi. Ama hadi bakalım. Oyun güzel bence. Bilmiyor beni. Allah. Hayır. Oo abi çok karışık, yapamıyordum. Ama 2 puanımı topladım mı topladım. O zaman sorun var mı? Yok. Şuna geçelim. Şimdi burada bunu da yapayım. Ondan sonra ödülü alalım. Buraya geçelim. Oradan bakan paket açabiliyor muyuz? Hayır tabii ki. 50'ye çıkartmak lazım. Bu ne şimdi? Hop. Lan. Oo. Güzel. Burayı da tamamladık. Sakın eksi yeme. Oy. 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 Lan. Lan. Harikayım. Yes. Ama bir puan aldık. Güzel olsun. Bir şey olmaz. Güzel. Bak, şuradan alalım. Alalım. Ne olur güzel bir şey çıksın hadi. Oo, altın hediye. Bu altın hediyeyi merak ettim. Altın hediyelerde bayağı şey oldu. 9 oldu altın hediye. Gold pot fişi olabilirmiş. Var ya, fıstık fistik. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Tamam mı? Ondan sonra buradan nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gideyim ya? Şuradan ücretsiz mi alayım, öyle bir yere gideceğim. Ama nereye?
Allah. Yok kardeşim, istemiyorum. Ücretsiz daha 7 saat var. Vay mübarek vay. Birazcık da burada oynayalım arkadaşlar. Pot turnuvası bitti. Ona üzüldüm ya. Keşke bitmeyeydi ya. Neyse şimdi devam edelim. Amatörden. Buradan da birazcık oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağım. Şimdi bakalım kim çıkacak. Allah'ım ne olur düşük birisi çıksın. Hep bana yüksek birileri çıkıyor. Bakalım şimdi kim çıkacak. İnşallah ona da fark atarım. Ben 84 gen, o da 81 gen. Takım fena değil. Abi şu Kane'i çıkartmış işte be. Ben de Mendy'yi çıkarttım da kadromda var. Evet var. İşte abi adam Harry Kane'i çıkartmış. Güzel. Kasma lan. Mbappe. Harika gol. Oldu. Hadi. Forsberg 2-0. Baba baba şimdi çalıma bak. Hiç pas atmayacağım. O ne Mbappe direkten geri gelen top gol. Ben nereye şut çekiyorum? Ben şut çekmemişim. Forsberg harika bir gol. Rodrigo kötü pas, kötü pas, çok kötü. Hadi dik kardeşim. Mbappe <laughs> çok kötü gitti. Lan ne oluyor ya? Neyse artık hepsini atalım değil mi? Kaşınmıyorum. Hop. Ben lafımı geri alıyorum. Forsberg kaleci. Ben şekil denemeye çalışıyorum. Artık olursa olmazsa. Ya Allah yapacaktım da adam yok. Ve zaten bu video free kick yakışırdı. O da gol oldu. O da gol oldu. Şuradan da bir pas. Mbappe yedi. Ve kazanıyorum. Utanmaz. Harry Kane'i çıkartmışsın, bari bir tane gol at. Devam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Oo, çok kötü çıktı arkadaşlar. 70 B G N. Kaç gen fazlayım? 9 gen daha fazlayım arkadaşlar. Bana %100 fırsat verecek. %100.100. Çok güzel fırsatlarım var şimdi. Onu da burada değerlendirelim.
Mbappe gol. Nereye gidiyorsun oğlum? Kale bomboş. 2-0. Oha lan, bu bile bana gol attı. 81 iken bana bir gol bile atamamıştı. Adamsın lan. Lan nereye şutluyorsun? Aa, direkten döndü. Oo! Kylian Mbappe. Rodrigo kaleci son anda tokatladı. Aa, top oradan çıkmış. Kaleci yine tokatladı ama bu sefer. Rodrigo dışarıya. Allah kaptırıyordu lan. Oldu de. Hadi Mbappe abi ya gir. Girmiyor kale. Lan abi adam iki tane attı lan bir de. Ya Allah. Bismillah. Bir daha. Bir daha. Adam öldü. Hocam 4-4 yaptı bu arada. Mbappe oldu. Sonunda be yine free kicksiz olmaz. Lan, lan ne oluyor lan? Mbappe. Mbappe 6-4. Abi adam şu geniyle bana 4 tane gol attı lan. Helal lan sana. Diğer geri zekalı. Havalarda uçuyorum. Ben bir kuşum diye geziyor yemin ederim. O futbol ay şeyi bıraksın zaten. Bu oyun oynamayı bıraksın bence de. Ben hepsini öylesine atmıyorum. Eğleniyorum. Birazdan da bir video gelecek arkadaşlar. Growtopia videosu. İlk defa Grove videosu çekeceğim. Ve ben 84N. Oo güzel. Oo 95 kimya. Bu yüzden aynı olmak zorunda. Yok. Ben minim minim daha öndeyim birazcık. Ben dörtgen daha fazla olmuş olabilirim ama kimya çok daha önemli bence. Ve benim kimyam fazla değil. Mbappe verdi Rodrigo. Abi nereye çıkıyorsun? 2-1. Aslanım. Sen öne geçersin. Biz de çata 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 çata. 15 değer. Haydi bismillah. Oo! Gol, bu da gol. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Vidal. Vidal'in harika golü. Lan nereye atıyorsun ya, şu çekti. Ben açalama dememiş.
Uf. Rodrigo 6-3. Ha. Rodrigo 7-3. Yine Rodrigo'nun köşesi. Hop hop. Rodrigo çıkarttı pasını. Forsberg kaleci. Çabuk lan. Ve kazanan ben. Yine ben. 7-4 oldu. 7-4 kazandım arkadaşlar. Tamam. Şunu da alalım. Videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar size videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oha, 6 tane şey gelmiş. Neyse ben onları alırım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.